Şimdi çocuklar, tıpkı az önceki gibi yine yelkovanı hareket ettireceğiz. Ben bu sefer Akrep Dede'yi onun üzerinde bırakmak istiyorum. Saat 10'la ilgili konuşmak istiyorum sizinle. Saat 10'la ilgili konuşalım bakalım. Evet, Akrep Dedemiz lütfen onun üzerinde dursun. Şimdi ben diyorum ki bu sefer yelkovan çocuk, hadi artık uyan. 12'den lütfen kalk ve biraz yürü. Ama ne kadar yürü? Şimdi önce bunları yerleştirmeden bir sorayım. Biz bir bütünü çeyreğe ve yarıma dönüştürmeyi öğrendik. Bir bütünü yarıma dönüştürdüğümde saatin 6'sı bu tarafta, 6'sı bu tarafta olacak. Şimdi biz 12'yi 4'e bölelim. Hani 12 saat ya, kaç tane saatimiz var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane saatimiz var toplamda. Biz bölme işlemini artık toplam bildiğimiz sayıyı kaça bölmek istiyorsak onu yazıyorduk. Kaça böleceğiz? Çeyreğe. Bir bütün içerisinde kaç tane çeyrek vardı? Hemen hatırlayalım. Hemen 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 hatırlayıverelim. Bir bütün içerisinde tam 4 tane çeyrek vardı. O zaman biz 12'yi bir dörderli dörderli gruplayarak bakalım çeyreği ne bulalım. 12'yi 4'e bölersem 4, 8, 12. Kaç çıktı? 3 çıktı. 3 kere 4, 12. Üçer üçer git diyoruz o zaman. 3 parça çeyrek, 3 parça çeyrek, 3 parça çeyrek, 3 parça çeyrek olacak. Evet, o zaman biz bu saati çeyreklere bir bölelim bakalım. Hemen bölelim saatleri çeyreğe. Önce bir yarıma bölelim. 12'nin yarısı 6'dır. 12'nin çeyreği üçerli üçerli gruptu. 1 grup, 2 grup, 3 grup. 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 Evet, yani üçerli gruplar. O zaman şimdi işte çeyrek diye okuyacağımız yerleri bir bulalım. Şimdi biz burayı öğrendik. Eğer akrep çocuk henüz uyanmadıysa biz bunu direkt saat olarak okuyorduk. Akrep çocuk 6'ya geliyorsa buçuk diye okuyorduk. Peki 9 ve 3 var. Acaba onları nasıl okuyacağız? Şimdi yeniden akrep dedemizi bir koyalım yerine.
Akrep dede kondu. Şimdi ilk baş yelkovanı 3'e koyalım. Hani kaça bölmüştük biz? 4'e. Bir bütünü kaça bölmüştük? 4'e. Kaç parça bulmuştuk? Bir çeyrek, bir çeyrek, bir çeyrek, bir çeyrek. Ha, o zaman saat 10'u çeyrek. 10 çeyrek. Çeyrekmiş o zaman burasının adı. Yalnız dikkat edin. Bakın şimdi akrep çocuk giderken, yelkovan çocuk giderken akrep de biraz yürüyordu hatırlarsanız. Şimdi akrep çocuk uyandı. Yelkovan dede ona kadar yürümüş bakın. Şimdi akrep çocuk çeyreğe kadar yürüdü. Şimdi buçuğa kadar yürüdü. Yelkovan da biraz yürüyor değil mi o arada yelkovan dede de. Şimdi tekrar 9'a geldi ama bu sefer biraz akrep dede yürümüş oldu. Şimdi bu taraf çeyrek. Bu taraf da çeyrek ama bunların farkı ne acaba? Şimdi burası geçiyor olacak. Dikkat edin, bu 11'e yaklaştı. Bu da 11'e yaklaştığı için çeyrek kala. Yani biz bu taraftaki çeyreği geçe diye okuduk. Bu taraftaki çeyreği kala diye okuduk. Ya da ne diyeceğiz? Şimdi saklayacağız onu, parantez gibi bir şeyimiz vardı. Var. O zaman peki bunu nasıl okuyacağım o zaman? Onu çeyrek geçiyor burada. Ama burada nasıl diyeceğim? Şimdi yelkovan dikkat edin. Akrep nerede? 11'e yaklaştı. Artık 10 diyemeyeceğiz. O zaman 11'e çeyrek kala. 11'e çeyrek var. Değil mi? Ama biz bunu sınıfta daha kolay bir şekilde öğrenmiştik. Ve bence onu hatırlayalım. Haydi hatırlayalım. O zaman 3 için çeyrek geçiyor. 9 için çeyrek var. 3 için çeyrek geçiyor. 9 için çeyrek var diyeceğiz. Ama sınıftakini tekrar hatırlayalım. Hemen silelim üstünden. Şimdi biz bu videoyu başlatırken ne dedik? Dedik ki Yelkovan tam 60 tane gidiyordu. Akrep 12 tane gidiyordu. O zaman peki gün 12 saat mi? Hayır. Tamam, bunu unutmayalım. Şimdi yelkovan uyandığında henüz sabah ona göre 0 evde. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Niye böyle yapıyoruz? Tam 60 tane yelkovana yol yapıyoruz. Yoksa yelkovan hoplaya zıplaya gitmeyi bilmediği için gidemiyor. O zaman 1, 2, 3. Şunu düzgün yapalım. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi sayalım bakalım kaç çıkacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. O zaman işte yelkovan 60 tane yürüyor. Peki o zaman biz bu yelkovanı şimdi yürütelim işte. Diyelim ki Akrep dede sen bir saat 1'e git. Yelkovan çocuk 12'de uyanma. Saat 1. O zaman yelkovan çocuk Akrep dede 1'de kalsın. Sen lütfen 3'e kadar git. Kaç tane gideceğim? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Evet, o zaman saat 1'i 15 geçiyor. Bu taraf için ne dedik? Geçiyor. Bu taraf için ne dedik? Kala. Ama bana sorarsanız hepsine geçiyor demeyi tercih ederim. O zaman ben bu kalayı sileyim. Kafam karışmasın. Evet, şimdi hala Akrep Dede kaldı. Yelkovan çocuğu 6'ya kadar götürdüm. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 30 tane yürüdü. O zaman saat 1'i 30 geçiyor. Ve yine bu sefer 9'a kadar yürütelim yelkovan çocuğu. 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45. O zaman saat 1'i biraz yürüsün artık Akrep Dede de. Değil mi? Ne kadar yürüyecek? Her üçerli de yürüyor. Bakın dikkat edin. Bir üçerli de yürüdü, iki üçerli de yürüdü. Üç üçerlideyiz, yani çeyrekteyiz. 45. Biri 45 geçiyor. O zaman biz 12 haricinde yelkovan için ne diyeceğiz? Geçiyor diyeceğiz.